Haydi başlıyoruz. Cumhuriyetin getirdiği yenilikleri araştırınız. Yeniliklerin yaşamımıza katkılarını arkadaşlarınızla tartışınız. Şapka ve kıyafet kanunu ilan edilmiş, modern giyim tarzı ortaya çıkarılmıştır. Cumhuriyet tanımına uygun biçimde çok partili siyasi hayata geçilmiştir. Laiklik ilkesi gereği tekkeler, zaviyeler ve türbeler kapatılmıştır. Kadınlara seçme, seçilme hakkı tanınmıştır. Şimdi okuma zamanı. Atatürk'ün Çocukları adlı metnimiz bilgilendirici metindir. Arkadaşlar, bilgilendirici metnimizi sesli okumadan önce aşağıdaki soruları cevaplayalım. Atatürk'ün doğa sevgisi hakkında neler biliyorsunuz? Bu konu hakkında neler öğrenmek istersiniz? Atatürk'ün doğayı sevdiğini biliyorum. Yalova'da yapılmak istenen köşk için bir ağaç kesilmek istenmiş. Atatürk buna izin vermemiş, köşkü taşımışlar. Atatürk'ün çocuk sevgisi hakkında neler biliyorsunuz? Konuyla ilgili neleri merak ediyorsunuz? Atatürk'ün çocukları sevdiğini biliyorum. Bazı çocukları evlatlık edindiğini duymuştum. Atatürk'ün kaç tane çocuğu evlatlık edindiğini bilmek isterdim. Cumhuriyetin ilanından sonra yapılan değişikliklerden hangilerini biliyorsunuz? Bu konuyla ilgili neleri öğrenmek istersiniz? Alfabenin değiştiğini biliyorum. Bir de kılık kıyafet kanununun çıktığını duymuştum. Atatürk'ün çocukları. Cumhuriyetin ilanının hemen ardından ülkede büyük bir hızla yenilenmeler başlamıştı. Her yerde yükselen fabrika bacalarıyla endüstri alanında da üretimimiz artmıştı. Artık yiyecek, içecek, giyim, kuşam kullanılan araç ve gereçler açısından kendi kendimize yeter olmuştuk. Ülkenin yeraltı, yerüstü zenginlikleri bizimdi artık. Yurdun malı, yurdun insanınındı. Yerli malı, yurdun malı olmuştu. Ankara, güzel Ankara olmuştu şimdi. Atatürk'ün çabalarıyla küçük bir Orta Anadolu kasabasından koskoca bir kent yaratılmıştı. Çocukluk günlerinden kalma engin bir doğa sevgisine sahip olan Atatürk, Bozkır Ankara'sını Yeşil Ankara yapmakta gecikmedi. Kent geniş parklarla bezendi. Cumhuriyet sonrasında İstanbul'da güzelleşen kentlerimizin başında geliyordu. Eski tarihsel yapıların yanı sıra kentte yeni binalar yükselmiş, geniş bulvarlar açılmıştı. Parklarıyla yeşil, çepeçevre deniziyle mavi bir kentti İstanbul. Atatürk Ankara'yı sevdiği kadar İstanbul'u da çok severdi. Selanik'ten sonra en çok sevdiği kent de denebilirdi. Yaşamının büyük bir bölümü özellikle gençlik yılları annesi, kız kardeşiyle İstanbul'da geçmişti. İstanbul'un denizi onun için vazgeçilmezdi. Atatürk tam bir doğa severdi. Doğayı sevdiği kadar çocukları da çok severdi. Yaşamı boyunca karşılaştığı her yerde yoksul, anasız, babasız, kimsesiz çocukların elinden tutmuş, onları evlat edinmiştir. İlk kadın pilotlarımızdan Sabiha Gökçen de Atatürk'ün yetiştirdiği çocuklardandır.
Atatürk'ün yönlendirmesiyle Türk Hava Kurumu'nun havacılık okuluna giderek ilk kadın pilot oldu. Yaşamı boyunca pilotlukla havacılık konusunda büyük başarılar kazandı. Atatürk'ün küçük yaşından beri yanından hiç ayırmadığı çocuklarından biri de Ülkü'dür. Ona Ülkü adını veren de odur. Alfabe kitabının kapağında kara tahta başında Atatürk ile Ülkü'nün bir fotoğrafı vardır. Atatürk yaşamı boyunca doğayla, çocuklarla, halkıyla iç içe olmuştur. Şimdi Atatürk'ün çocukları sizsiniz. Onu yaşatan, yaşatacak olan çocukları sizler, hepiniz. Adnan Özyalçıner. Büyük Önder Atatürk'ten Çocuklara Öyküler kısaltılmıştır. Atatürk'ün Çocukları metnini okuduktan sonra önceden bildiklerinizin dışında başka neler öğrendiğinizi yazınız. Yaptırmış. Bir de Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen ilk kadın pilotumuzmuş. Sözcükleri keşfediyoruz. 1. Metinde geçen bazı sözcükler ve anlamları verilmiştir. Sözcükleri anlamları ile eşleştirdikten sonra cümle içinde kullanınız. Engin, ucu bucağı görünmeyecek kadar geniş. Bununla eşleşir. Havacılık, hava seferlerini ve bu konu ile ilgili teknikleri inceleyen bilim dalıdır. Kasaba ise şehirden küçük, köyden büyük yerleşim merkezi beldedir. Şimdi bunları cümle içerisinde kullanalım. Biz engin denizlerde ilerliyordu. Havacılık. Türk havacılık sanayisi son yıllarda büyük gelişmeler gösterdi. Kasaba. Ömer Bey yaşadığı kasabanın tek doktoruydu. 2. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılmış sözcüklerin altını çiziniz. Noktalı yerlere cümlenin doğru şeklini yazınız. Şimdi televizyon, bakın burası yanlış yazılmış. Televizyonda değil. Buradaki eğlenceli de yanlış yazılmış. Film de yanlış yazılmış. Şimdi bunların doğrusu televizyonda çok eğlenceli bir film izledim şeklinde olacak. Buradaki gazetedeki yanlış yazılmış. Bir de herkes yanlış yazılmış. Bunları da düzelttiğimizde gazetedeki haberi okuyan herkes onu görmeye gelmişti şeklinde düzeltmiş olduk. Okuduğumuzu anlıyoruz. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Kentlerin Cumhuriyet'in ilanından önceki ve sonraki durumlarını karşılaştırınız. Evet, iki tane kentimizden bahsedilmiş. Ankara ve İstanbul. Cumhuriyet'in ilanından önceki durumu küçük bir Orta Anadolu kasabasıymış ve bozkır haldeymiş. Cumhuriyet'in ilanından sonraki durumu koskoca bir kent olmuş. Yeşil Ankara geniş parklarla bezenmiş. İstanbul'da Cumhuriyet'in ilanından önceki durumu tarihi binaları olan bir kentmiş. Cumhuriyet'in ilanından sonra ise yeni binalar yükselmiş, geniş bulvarlar açılmış, parklarıyla yeşil çevresiyle Parklarıyla yeşil, çepeçevre deniziyle mavi bir kent olmuş. 2. Cumhuriyetin ilanından önce ülkenin durumu nasılmış yazınız. Cumhuriyetin ilanından önce fabrikalar çok azmış, endüstri alanında da üretimimiz azmış. Yiyecek, içecek, giyim, kuşam, kullanılan araç ve gereçler açısından kendi kendimize yetemiyormuşuz. Ülkenin yeraltı, yerüstü zenginliklerini kullanamıyormuşuz. 3. Metinde Atatürk'ün hangi özelliklerine değinilmiştir? Metinde Atatürk'ün doğa sevgisine ve çocuk sevgisine değinilmiştir. 4. Metne niçin Atatürk'ün çocukları başlığı verilmiştir? Düşüncelerinizi yazınız. Metinde Atatürk'ün çocuklara olan sevgisinden bahsedildiği için bu başlık verilmiştir. 5. Metnin konusunu ve ana düşüncesini yazınız. Metnin konusu Cumhuriyet'in getirdiği yenilikler, metnin ana düşüncesi Atatürk'ün doğa ve çocuk sevgisi. Dilimizin kurallarını öğreniyoruz. Aşağıda verilen sözcüklerle kurallı cümleler oluşturunuz. Kurallı cümleler oluştururken yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz. Sözcükler arasında uygun boşluk bırakmayı unutmayınız. Yerli malı yurdun malı olmuştu. İstanbul burnumda tütmeye başladı. Anadolu yüksek binalarla bezendi. Sesli düşünüyoruz. Cumhuriyetin değerlerini korumak ve ülkenizi geliştirmek için neler yapabileceğinizi düşünüp arkadaşlarınıza anlatınız. Sınıf içindeki konuşma ve tartışmalara katılırken söz alarak konuşmaya, arkadaşlarımızın sözünü kesmemeye ve onları sabırla dinlemeye dikkat edelim. Cumhuriyetin değerlerini korumak ve ülkemizi geliştirmek için Cumhuriyetimizi yaşatmalıyız. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına sahip çıkıp ve onları hayatımızda uygulamalıyız. Cumhuriyetimiz için elimizden geleni yapmalı, güçlenmesi için çalışmalıyız. Onu korumak hepimizin görevidir. Her zaman onu hayatımızda bir yer edinmeli, onun güçlenmesi ve ayakta kalması için elimizden geleni yapmalıyız. Birlik ve beraberlik içinde olmalı, birbirimizden ayrılmamalıyız. Düşündüklerimizi yazıyoruz. Yazar metnin sonuç bölümünde şimdi Atatürk'ün çocukları sizsiniz. Onu yaşatan, yaşatacak olan çocukları sizler, hepiniz demektedir. Siz de Atatürk'ün çocukları olarak yazara Atatürk'ün düşüncelerini nasıl koruyup yaşatacağınızla ilgili bir mektup yazınız. Yazdığınız mektubu yazım ve noktalama kurallarına göre düzenlemeyi unutmayınız. Yazara sesleniş. 10 Ekim 2024. Derslerime çalışacağım, ödevlerimi zamanında yapacağım, çevreyi ve hayvanları koruyacağım. Atalarımızın kurmuş olduğu cumhuriyeti koruyacağıma, ülkeme sahip çıkacağıma ve Atatürk'ün izinden yürüyeceğime söz veriyorum.